Merhabalar, bu videomuzda belge denetiminden bahsedeceğiz. Önce şimdi bu videomuzun sonunda neler yapmış olacağımıza bir bakalım. Metnin sayısını, paragraf sayısını, cümle sayısını veren bilgiye ulaşmış olacağız. Daha sonra açıklama yapmayı öğreneceğiz. Yazım denetimi yapacağız. Eş anlamlıları bulacağız. Belgemizin ilk ve son halini karşılaştırabileceğiz ve parola işleminden bahsedeceğiz. Şimdi uygulamaya geçecek olursak, şöyle önceden hazırladığım bir paragrafı aldım ben. İlk olarak bu belgemizdeki kelime sayısını, paragraf sayısını ve satır sayılarını bulalım. Gözden geçir sekmesinden dilini, yazım denetleme dilini ayarlayabiliyoruz. Şöyle istediğimiz dil. Bu paragrafımız şu an Türkçe'ye göre ayarlı fakat istersek İngilizce veya herhangi bir dil de seçebiliriz. O dilleri de ekleyebiliriz. Bu dilleri daha sonraki yapacağımız denetleme için kullanabiliriz. Örneğin mesela ben burada Çin'i işaretlemedim ya. Buradaki bir kelime Çince olursa bunu bulamaz. Bana öneride bulunamaz. Yazım veya dil bilgisi denetimi yapma da diyebiliriz veya dili otomatik olarak algıla da diyebiliriz. Tamam diyorum ben burada. Yazım ve dil bilgisini kontrol edelim. Şöyle seçip örneğin bize buradaki yanlış olan kelimeyi verip işaretleyip burada da doğrusu bu olabilir mi diye sana öneri veriyor. Sen istediğini seçebilirsin ve bunu bir kezliğine yok sayıp bu böylece kalabilir veya değiştir deyip sadece bu kelimeyi değiştirebilirsin. Eğer tümünü değiştir dersen de bu metnin, yani bu paragrafın her yerindeki bu yazı seçtiğin şekilde değişmiş olacak. Ben tümünü değiştir diyorum. Burada da rüzgarı yanlış yazmışız. Değiştir diyorum. Zayıfı tümünü değiştir. Güçlü tümünü değiştir. Sanki yazacağı yere sanki yazmış. Ben bunu tümünü yok say dersem kelimem aynısı gibi kalıyor. Bakın. Ve altı çizilikten de kurtuluyor. Fakatı tümünü değiştir. Tümünü değiştir. Bugün bitişik olacakmış. Ayrık yazmışız.
Ardından diye öneri verdi. Fakat benimki ardından olduğu için istersen bunu değiştir diyebilirim veya üstüne çift de tıklayabilirim. Şöyle prensler tümünü değiştir. Kral başta. Kral diyorum. Değiştir. Yazım ve dil bilgisi denetimini tamamlamış oluyorum. Daha sonra bu paragrafımdaki eş anlamlara bakmak istiyorum. Örneğin fakatın eş anlamlısı burada çıktı. Ben paragrafımda ama yine de kullanabilirim. Ancak yine de kullanabilirim. Burada aramak istediğimiz lakin yazayım. Eş anlamlısını arayayım. Ama, oysa diye bana önerilerde bulundu. Bu da böyleydi. Şimdi sözcük sayısına bakacak olursak, bakın burada benim sayfa sayımı, sözcük sayımı, yani şu saniye şöyle şuraya geleyim. Sözcük sayısı diyeyim. Benim tüm paragrafımdaki sayfa sayısını, sözcük sayısını, karakterimi boşluklu veya boşluksuz olmak şekilde, paragrafım kaç paragraftan oluşuyor şöyle ayrı ayrı, onu, satırımı, paragrafımı hepsini buldu ve bana bilgi olarak verdi. Eğer diğer düzeltme işlemlerine de bakacak olursak dosya bölümünden seçeneklerden şuradan yazım denetleme deyip buradan büyük harf ile yazılmış sözcükleri böyle seçenekler ekleyebiliyoruz veya otomatik düzeltme seçeneklerinden de buradan kendimiz ekstra bir şeyler katabiliyoruz. Mesela ayrı bir yazıyorum. Şuraya tıkladığımda bana karşılığında ne vermesini istiyorsam Abant İzzet Baysal Üniversitesi desin diye demek istiyorsam bunu yazıp ekle diyorum. Ve daha sonra gaybi yazılarında bana öneri olarak bunu sunacaktır. Böte diyeceğim. Böte bilgisayar öğretmenliği yazayım. Öğretmenliği deyip ekliyorum. Burada özel durumlar da var ve diğer böyle kısaltmalar gibi durumlarda siz de ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi paragrafımıza açıklama eklemeyi görelim. Şöyle kelimemizi seçelim. Yine açıklama diyeyim. Bu kelimenin üzerine bir açıklama ekleyelim. Ağaçların çok ve sık bulunduğu, hayır, ağaçların çok bulunduğu alanlar diyeyim.
Diyeyim. Böylelikle açıklamamızı eklemiş olduk. Bakın şöyle. Eğer istersek açıklamamıza tıklayıp silebiliriz. İstersek sadece bunu veya örneğin ağaç. Yine açıklama ekleyeyim buna. Ağaç deyip sadece bunu işaretledim ya. İstersek sadece bunu da silebilirim. Veya istersek paragrafımızdaki şöyle CTRL Z yapıp geri alayım. Paragrafımdaki tüm açıklamaları da silebilirim. Buradan da çevir özelliğine bakacak olursak belgemizi istediğimiz dile çevirebiliriz. Ben sadece mesela bunu çevirmek istiyorum ya. Kelimemi seçtim. Çevir diyorum. Seçili metni çevir diyorum. Evet deyip şuradan çevirisi aranıyor şu an. İnternete bağlı olmamız gerekiyor. Çünkü internet üzerinden diğer bir dile çevirmesi gerektiği için. Hangi dilden? Türkçeden. Direkt ormanın değil de orman yazayım. Daha kolay çevirir. Türkçeden İngilizceye çevirmesini istiyorum. Yazdıktan sonra şuradan arama butonuna tıklıyorum ve kendisi forest diyor. Eğer paragrafıma bu forest'e eklemek istersem ekle diyorum ve orman yerine o kelimeyi ekliyor bana. Diğer bir özelliğimizde de belgemizin ilk hali ve son halini karşılaştırmayı göreceğiz. Bunun için gözden geçir sekmesinden değişiklikleri izle diyeceğim. Şöyle. Bakın şu an bunu işaretledim ya. Şu an bu seçenek işaretli olduktan sonra ben şuraya parantez içinde orman yazayım. Bakın bana bunu işaretledikten sonra ki hangi satırda nerede değişiklik yaptıysam orayı bana işaretliyor. Sonra yaptığımız tüm değişiklikleri veya şuralarda da değişiklik yaparım. Bir boşluk bırakırım. Şöylemesine. Tekrardan bana bu değişiklikleri gösteriyor. Bu yaptığım tüm değişiklikler böyle kalsın diyorsam kabul ederim. Veya reddet dersem, yani böyle kalmasın ben önceki halini istiyorum dersem de reddet derim. Fakat bu yaptığımız değişiklikleri bir nevi kaydetmeden çıkış gibi bir şey olur. Karşılaştır dediğimizde de özgün bir metin seçip şöyle coğrafiyi seçecektim.
Coğrafi konum ile bu belge biri karşılaştırmak istiyorum. Tamam deyip karşılaştırılan bir veya her iki belgede izlenen değişiklikler içeriyor demiş. Karşılaştırma amacıyla Word bu değişikliklerin kabul edildiğini varsayacaktır demiş. Karşılaştıralım yine de. Şöyle bize her ikisini de yan yana veriyor. Neler yaptığımızı, daha önceki halini veya daha sonraki halini bize gösteriyor. Karşılaştırılan belge bununla, bu da az önceki düzenlediğimiz belge. Reddet. Kaydetme deyip yine sayfamıza dönelim. Son konumuz da belge koruma konumuz. Bunda da belgemize nasıl ulaşılacaklarını, ulaşabilecekler mi onu kısıtlamayı yarıyor. Örneğin biçimlendirme kısıtlamaları, düzenlenme kısıtlamaları, uygulama kısıtlamaları. Ben bunu işaretleyecek olacağım. Biçimlendirmeyi stil yardımıyla sınırlandır demiş. Veya düzenleme kısıtlamaları dersem de sadece okunur halde form doldurabilir veya değişiklikleri görebilir diye seçebilirim. Evet, korumayı başlat dersem parolayla, fakat parolayı unutmamamız gerekiyor. Şöyle 1 2 3 yapayım. 1 2 3 yapayım. Tamam diyeyim. Bunu farklı kaydedeyim ve daha sonra açmaya çalışalım. Masa üstüne Forest diye kaydedelim. Kapatalım. Belgemizi açalım. Evet, bakın burada metnimize bazı izinleri vermiş, bazı izinleri vermemiş durumda. Genel olarak neler yaptığımıza bakacak olursak metnin kelime sayısını, paragraf sayısını bulmayı öğrendik. Açıklama yapmayı öğrendik. Yazım denetlemelerini öğrendik. Eş anlamlarını bulmayı öğrendik. Çeviri özelliğini öğrendik. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.